Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir videoya karşınızdayız. Bugün Skor Hero serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz zaten. Devam etmeyip ne yapacağız? Şimdi sesi gıcık ediyor insanı ya. Azıcık kısacağım. Guingamp ve Paris. Biz Paris'iz çünkü Paris Fransa'da. O lan yeniyor herhalde. Herhalde ama. Yok lan, biz gumbledikmişiz lan. Gumbledingilmişiz lan biz. Olmaz ki ama böyle mantığa sıçsınlar. Bir kere of, yerden gole bak. Bir tane daha yani. Röveşata ile. Dur bir deneyeceğim lan. Ha, tamam. Orası basit zaten. Röveşatayı nasıl atacak onu çok merak ediyorum. Kafa attı tamam da. Yine kafa attı ama. Röveşata bilmiyorum ha. Nasıl olacak <laughs> hiç bilmiyorum. Röveşata. Röveşata. Ya ben gerçek hayatta çekiyorum mesela röveşatayı ben çekiyorum aga. Into the dirty area. Adamın da iyi taklidini yapayım ne de. Blind guard. Ondan sonra geldi. Çat diye mal etti adamı. <laughs> Bu kadar aga. Bu kadar. Monaco'yla Guingamp. Guingamp biziz. Monaco karşıda. Monaco alır ya. Monaco alacak ya. Ya Monaco alacak ya. Aa, aa ücretsiz. Adama pas verdim lan yanlışlığına. Bak. O orospuluk yaptı ama şimdi. Ona ne yapacağız? Çok piçlik yaptı o. Onu ne yapacağız? Vermem ki sana. Ağzına sıçsınlar senin. Hadi. Göt. Göt. Göt dıngıl. Oha lan, atıyormuş lan. Muhteşem ama pas hatalı.
Amına korur seni ya. Şöyle atayım bakayım. Yani tutamasaydın. Hadi adam geliyor. Dalana sokarım seni kaptırırsın. O kadar canım gitti senin yüzünden. O bari alt köşe dedi ama na. Ne yapayım aga? Monaco yenildi lan. bir sıfır yenildi. O yendi. Kaan takım umut veriyor. Kaan takıma umut verir. Evet ben veririm lan. Evet adam mal mal bir şeyler diyor ama hiçbir bok anladığımı söyleyemem. Söylesem de zaten çok yanlış olur. Hay ananız. Ne güzel gidiydim la ben. Şuraya bakayım. Al aga. Ver aga. Çok güzelsin aga. Böyle at aga. Evet. Kaan mallık yapmıyor. Şöyle bir orta. O gol. Katil attı. Katil diyor adam. Ay ananı satayım seni. iki bir yaptı adam durumu. Mantar beyinli. Uy. Aga ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? iki iki yapmasını da biliriz arkadaş. iki iki yapmasını da biliriz. Yani şu ya en önemli özellik şu anda yok var ya. Daha açılmadı. Açılmasını bekliyorum. Zaten açılınca göstereceğim arkadaşlar. Oha lan. Hepsini aldım. Bir on sekiz para daha geldi bana. İnşallah şimdi gelir. Hiç onları görmek istemiyorum. Bir. Şöyle birinci golümü atıp
Tuncay mı?
What you did place? Fair place deseydim bir de. Voleye bak. Oha! Ağzına sıçayım lan senin. Beklemeden ve ya açılmadı yalı. Arkadaşlar bir de İngiltere Ligi'nde fauller hep serbest bu arada değil mi? İngiltere Ligi sakın oynamayın. Fauller hep serbest yani.
Now here's a chance. That's good work by the defence, just offside.
Offside. Doğrudur aga, doğrudur.
That was close.
E yine offside. Onu ne edeceğiz?
Good effort.
O onu onu nasıl diyeyim?
Good clearance there.
Aga. Ya
That's good work by the defence, just
unuttum lan offside'ı. Aga. Anas. Top önünde koştur. Allah'ım yarabbim.
Shoots.
Adam otuz dört numara. Oo ben yaralamışım be. Neyse neyse. yirmi ikiye bakalım. Hadi bakalım yeğenlerim. Hadi bakalım bakalım. Aa, offside demedi hakem. Kaan gitti. Kaan efsane vurdu. Çok güzel bir orta. Kaan'dan bir voley direkten. Boklarda. Ama şimdi bir golü yine mi atacağız? Adama bak ne falso veriyor la. And the box amına koyayım. Good effort. Good effort finish. Bak bak burada efsane. Ya ben anlamam ya. Ben kafa istemiyordum. Voley atıyordum ben. Voley atıyordum.
Le hevle ve le güvvetle ille bille hül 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 azim. İzleyeceğim lan. Aha. Bir gol yedik. Yani sadece yedik. Rovaşata, evet. Rovaşata'yla geri döndüm ben. Tut tut onu. Şu en sevdiğim özellik bir açılsa. Uy, oh my god. Oh my god. Vay.
Çilek yiyecek mi?
Çok efsane bir goldü. Ver o zaman çilekli bir tane ver.
Hı hı.
Lokum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah dikkatli izlemişsinizdir. Güzel gollerle karşınıza çıktım. Hadi güle güle. Kendinize iyi bakın ve koronavirüsten korunun lütfen.